Yerini belli.
Buraya vurma bak, o tarafa vur.
Büyüdü mü görecek ya, benim diyecek bu ya.
Gel git gel.
Yanımızda iş olmayan var.
Sen üstü
Ha bak şunun hizası oluyor ha. Şu çamların ağacın hizası.
İşi durdurmasın.
Oraya değil Memoş. Bak Hasan abinin kazdığı yer var ya.
O kesilmiş mi?
Oraya bak. Bir şey olmaz ya.
Tamam oraya tamam. Hadi bir kazmayı verin.
Dede ne yapıyorsun?
Kazmayla gelin şöyle bir kazmayla.
Kazmacı yürüsene kazmacı.
Evet. Kazmacı.
Kazmalar elinde yürümüyor.
O yok, o kenarı.
Ne istiyorsun?
Tamam. Hadi başkan ayarlayın hadi.
Ali, orayı sadece ekmesin.
Bir kişi de suyu alsın koysun.
Sadece ekmesinler.
Bırak. Sen oraya git kovaya.
Ama güzel bir şekilde bir daha uğraşmayın. Ekmesinler yani orayı.
Şöyle ekmesinler ya. Kalsınlar dursun dedi yine. O zaman oraları kazak kazak gerek.
Ekmesinler. Sadece kazılsın, ekmesinler.
Sadece kazılsın çıksın.
Hasan amca orayı biraz derinleşsin.
Herkes bir şey yapsın
Çok
Bura bitti o zaman değil mi?
çıksın.
dışarıda kalıyor.
Ya bu sıra
Bu sıra.
Daha var ya.
Seni tabana vur. Tabana.
Tabana vur, tabana derinleştir.
Ara tabana. Bak biz 3 ekibiz. 3. 3 de siz yapın 4.
ya bize buraya 3-4 kişi yeter ya, gerek yok.
Öbürler de su gelsin, bir iki tane su gelsin. Şey yapsın, herkes bitsin ya.
Biz de su getirtiyor abi.
Ha burada çalışan Arap.
Öğleye kadar bitirek ya.
4 ekibiz diyorum, 4 tane. Bir de su getiriyor. 5. Araba yok, hep çalışacak.
Yok adam Arap.
Tamam, tamam bırak. Bırak abi.
O ağacı kessene dibinde abi, kök var da.
O
Ha.
fazla yorma, fazla yorma.
Su yok mu ya?
Geliyor.
Sordum ya.
Ya git aşağı in, geç gel oğlum.
Ha,
Git Pınar'a hemen.
Yorgunlukla.
E ne var ya aşağı salla git kendini.
Yani.
Oh yine oh. Ne güzel oluyor değil mi dikildikçe?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Güzellik ya. Bunlar büyüdü mü var ya oksijen işte. Daha daha güzel olur.
Bunlar büyüdü mü çok güzel olacak ama ha.
Yalnız insanlık yapıyor ya. Derneği boş ver. İnsanla insan faydasını veriyor.
Vatan millet sağ olsun ya.
Vatan milleti herkes de görmek istiyoruz tabi aramızda.
Ben sorun değil bunu ben oğlum biz görebilirsek göremeyiz.
Ya orman dikiyoruz kardeşim.
Burada burayı orman gibi gördüğümde bir hoşuma gitmeyecek.
Yani ne varsa kara köpekler de var.
Ya bak şuranın mesela abi var mı?
Yani.
Şey Hasan yani çevre köye de bir teşvik işte yani.
Tabii canım.
Bir amca suyu getir la.
Var derler uzun fuarda adam kalmadı, hep geldi adam ya.
Ağaç yiyor. Biz niye yedik?
Ama yazın da Uzunpınar'dan kalabalık olan köy yok.
Koy ağacı koy. Ağacı koy. Ağacı koy belli etme sen koy.
Yorulduk ya.
Yorulduk yine yorulduk.
Yazın.
Olacak abi, olacak. Güzel iş.
Hortumu çekseydik.
Onlar devamlı duruyor.
Güzel iş yapıyor.
Ne çekseydik gelmez mi?
Güzel iş yapıyorsunuz arkadaşlar. Yorulacak tabii. Bu olay güzel.
Hıdır yoruldun mu lan?
Yorulacağız, yorulacağız. Bir şey olmaz, yavaş yavaş. Bak eldiven taksanız iyi olur. Bak orada var eldiven. Bir sürü.
Sen nasıl kesiyorsun, sigara da içmiyorsun lan?
Yok ben şey ya ben alışkınım.
Hıdır, sen nasıl kesiyorsun, sigara da içmiyorsun?
Nefes darlığı var bende.
He?
Kenarları belli versene.
Gerçi işi Hasan abi işi olur.
Patlasa daha iyi de. Sigarayı nerede aklıma geldi?
Gel gel. Dur, alsın abi, alsın. Geniş olsun. Alsın abi, o daha güzel olur. Ne kadar çanak güzel olursa büyük.
İçin, alın alın için sigara
Değil mi Hasan abi? Çanak ne kadar büyük olursa güzel olur. Heh. Çanağı büyük olsun.
Çelik vermeyin.
Yormadan evet.
Ne yaparsan
Abi o altını topla yukarı yükle. Yorulduysan ben yiyeyim.
Sen hocam.
Dök buna, dök buna. Heh, al bunu yolla.
Ya dur ben geldim Haydar abi.
Hadi hadi. Gençler şş, bırak makineyi. Al abi bunu sen.
Makine bırakın vallahi.
Yusuf'a ver.
Su mu getirin hacı?
Yusuf'a ver hadi.